Acıların oğlu Necdet her zamanki gibi kahveden yenikle ayrıldı. Okey oynamış, hesabı buna kaydırmışlar.
Ulan her zaman yenildiğimiz yetmiyor. Bir de taş çalarken yakalandık değil mi?
Bakalım Nalan ne diyecek?
Ulan imkansız aşk lan. Harbi diyorum ya Nalan şimdi. Ah lan. Nalan?
Necdet.
Nalan.
Necdet.
Nalan'ım.
Canım.
Aşkım.
Bir tanem.
Seni seviyorum. Seni hep görmem lazım.
Ben de seni çok seviyorum. Ama babam ya babam?
Babanı çarpar.
Babam o bir kral. Sizse, senin babansa bir işçi. Nasıl olacak bu evlilik? Nasıl yaşanacak bu aşk?
Ama Nalan, ben kahvede yenildiğimi bile unutuyorum seninleyken.
Ne? Neyse, çok özlüyorum seni. Ancak olamaz. Yapamayız.
Oo, bağlar gazoz almışız.
Evet, güzel aşkları Safranbolu'dan getirttim. Biliyorsun babam kral olduğu için ta uzaklardan ağzımın tadını buldu ve getirtti. Ben de seni Necdet. Ben de seni çok seviyorum.
Abi be, bir şarkı çalayım be. İlk şarkı 5 milyon, ikinci şarkı 10 milyon, sana indirim yaparız. Hop! Ha ne dersin abi?
Necdet, şarkımızı çalsın.
Abi ne olur?
İkimizin şarkısını.
Hangi şarkı?
Unuttum ben. Her şey imkansız da imkansız.
Bizimkisi biraz imkansız aşk mı yenge?
İmkansız aşk.
Tamamdır. Ben imkansızım, sensizlik imkansız, aşk imkansız.
Abi, olamaz.
İmkansız.
Hayır, hayır.
Hayır!
Abi parayı ver, abi nereye gidiyorsun sen? Abi para,
Hayır!
Hayır.
Hayır!
abi parayı ver lan, sen ne?
Sana ne oluyor?
Sen ne yapıyorsun lan abi lan?
Onları çekin.
Hayır!
Hayır.
Hayır.
Necdet.
Sen ne çekiyorsun lan?
Dünya beni götürmedi.
Bana veriyorlar. Ulan abi seni canıma uğraşacağım.
Abi.
Nalan! Nalan!
Kan ölüyor.
Nalan!
Necdet.
Nalan yaşıyorsun.
Necdet. Necdet.
Yaşıyorsun Nalan.
Ben seni çok sevdim Necdet.
Ben de.
Babam bizi birleştirmedi Necdet. Ölüyorum Necdet. Ayrılıyoruz.
Hayır.
Kavuşamayacağız Necdet.
Ulan şerefsiz.
Bu dünyada kavuşamaz. <laughs>
Benim paramı vermeden ölemezsin. Ah.
Bir dakika öleceğim ben şimdi. Bu dünyada kavuşamadık.
Burak. Geldim.
Öbür dünyada kavuşacağım.
Ulan paramı ver.
Necdet. Aa.
Paramı ver lan. Param ibne bayıldı, öldü. Uyan. Paramı ver lan. Bak vermeyeyim mi sen ha? Ulan öldün sen, ben de seni ayıracağım, tamam mı? Ulan al yenge şu elini ayağını ya. Ah. Ne oluyor lan, ben de mi ölüyorum? Ah.
Abi benim şoför ölmüş. Cilo, cilo, cilo.
<laughs>
Ayrılamam, ayrılamam sensizliğe.